A B C D deltoidinde B açısı ve D açısının toplamı doksan derece, A B uzunluğu B C uzunluğuna eşit ve üç birim, A D uzunluğu C D uzunluğuna eşit ve altı birim olduğuna göre alan A B C D kaç birim karedir şeklinde sorulmuş sorumuz. Deltoid'de şunu bulma, bilmemiz lazım. Deltoid taban tabana yapıştırılmış iki tane ikizkenar üçgenden meydana geliyordu. Burada şuradaki karşılıklı açıların ölçülerinin toplamının birbirine eşit olması gerekiyor. İkizkenar üçgenlerden dolayı. Burada B ve D'nin toplamı doksan dereceymiş. Geriye iki yüz yetmiş derece kalıyor. Bunu da ikiye eş parçaya böldüğüm zaman bu açılardan her birinin yüz otuz beş derece olduğunu görüyorum. Burada sinüs alan formülüyle yapabiliriz. Aynı üçgenden elimde iki tane var. Bu yüzden sinüs, üçgende sinüs alan formülünü iki ile çarpmam yeterli olacaktır. bir bölü iki çarpı kenar uzunluklarımız üç ve altı. Aradaki açının sinüsüyle alanı buluyor olacağız. İkiler sadeleşti. Burası on sekiz çarpı sinüs otuz beş, sinüs kırk beşe eşit. Bu da kök iki bölü iki olacak. iki ve on sekizi sadeleştirdim. Burası dokuz. Alanımız dokuz kök iki yani Adana'ymış.